Arkadaşlar günaydın. Arabamızın koltuğunun arkası bayağı bir pis içerisinde. Bizim satmış olduğumuz ürünler Greenway, Rusya'dan gelen bir ürünlerdir. Şöyle bir ilaç. Bugün tarih yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki. Olay gayet basit ve temiz bir şekilde işlem olacak arkadaş. İlaçları koyuyoruz. İlacı koyuyoruz. Diske Power bezimiz. Sıcak suyumuz. Batırıyoruz. Başlıyoruz sürtmeye arkadaşlar. Hiçbir leke bırakmadan koltuklarımızı tertemiz yapıyoruz arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Sipariş için de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.